Her Amerikan seçiminde birileri Bush'u, birileri Clinton'ı, birileri Obama'yı, birileri Trump'ı ya da Biden'ı babası ilan ediyor. Birçok kez değindik. Hepsi sistemin adamıdır. Aynı çıkar gruplarına çalışırlar. Aynı think tanklerde yuvalanırlar. Aynı silah, petrol ve ilaç şirketlerinden fonlanırlar. Orta Doğu ya da Uzak Doğu'daki Amerikan çıkarları neyi gerektiriyorsa onu yaparlar. Trump da YPG, PKK'ya yüzlerce tır silah desteği sağlar. Obama da, Biden da. Joseph Biden'ın tüm programı gayet açık, biraz meraklı olmak yeterli. Yeni Amerikan başkanı ve şürekası Rusya, Çin, İran ve Kuzey Kore, hatta Venezuela'yı hedef tahtasına koyacak. Orta Doğu'da Kürt ayrılıkçı örgütler ve İsrail en yakın müttefiki olacak. Bu kadar. Biden'ın dış politikası hakkında rehberlik edecek bir makale Foreign Affairs'e yayınlanmıştı. Başlığı Amerika neden yeniden liderlik etmeli? Makalede Biden, Trump döneminde zayıflayan dış ilişkileri nasıl onaracağını ve güçlendireceğini anlatıyor. İlk adımı NATO'yu güçlendirmek olacakmış ve NATO müttefiklerinin savunma harcamaları arttırılacakmış. İkinci adım 2021 içinde demokrasi için dünya zirvesi toplayacakmış. Bu zirvenin katılımcıları demokrasi savunucusu sivil toplum örgütleri olacakmış. Evet, ikinci Obama dönemi yani. Obama da demokrasi demokrasi diye diye gelmiş, Kuzey Afrika'yı bahara boğup gitmişti. Şimdi de yeni baharların kapısı açılacak gibi. Ayrıca küresel mafyanın dergisi bu Foreign Affairs'de de Arap Baharı bitmedi devamı var şeklinde bir yazı var, çok dikkat çekici. Demokrasi zirveleri küresel tehditlere karşı toplu eylemler konusunda karar verecekmiş. Bütün sivil toplum örgütlerini topluyor ya oraya. Bu konuda karar verecekmiş ve hedefe ilk konan ülkelerde Rusya ve Çin olacakmış. Kısacası Biden başkanlığında Amerika yeniden çete reisliğini ilan edecek. Makalede anlatılan yeni projeye 2000'den fazla dış politika ve ulusal güvenlik danışmanı katkı sunuyor. Yeni programa katkı verenler arasında cumhuriyetçiler de var. Yani sadece demokratlara özel bir durum değil, cumhuriyetçiler de var. Mesela Bush tarafından 2004'te önce Irak Büyükelçisi, ardından Amerikan Gizli Servis Başkanı olarak atanan eli kanlı John Negroponte. O da bu programa katkı verenlerden. Bu şaşırtıcı değil çünkü 2001'de Bush'un Afganistan işgalini destekleyen de çok demokrat Biden'dı. 2002'de Bush'a İran işgali için destek çıkan da Biden'dı. Kendi başkan yardımcılığı sırasında da Cumhuriyetçiler ona destek çıkmıştı Libya ve Rusya kararlarında. Yani önemli olan Amerikan İmparatorluğu'dur. Partiler lafı güzaftır. Ha bu arada 2007'de Senato'dan İran, Kürt, Sünni ve Şii olarak üçe bölünmesi teklifi de Biden'a aittir. Buradaki Biden güzellemesi yapanları hatırlatalım. Kendisi Türkiye'ye karşı Kürt bölücü örgütleri desteklemesiyle çok ünlüdür. Gerçi tüm Amerikan başkanları böyledir ya.
Şimdi kısa bir gözden geçirme yapalım. 2002'ye gidelim, Aralık ayı. Biden'ın büyük şovu Türkiye-Irak sınırında başlamıştı. Yanında Chuck Hagel, senatör, sınırdan geçtiler. Erbil'de Kürdistan parlamentosunda alkışlarla kesilen bir konuşma yaptı ve dedi ki burası Orta Doğu'nun Polonya'sıdır ve Irak Kürdistan'ın en büyük dostu da Amerika'dır dedi. 2007'de Biden'ın Federal Irak planı Senato'da kabul edildi. Biden ikna turlarında Bosna'da federasyon nasıl barış getirdiyse biz de bu barışı Kürdistan'a federasyon yoluyla getireceğiz dedi. Gülünç ötesi. Ardından Obama'nın yardımcısı olarak Beyaz Saray'da yerini aldı. Amerikan birlikleri Irak'tan çekilirken yani 2010-2012 yılları arasında 24 kez Irak'ı ziyaret etti. Yani ayda bir Irak'taydı ve her hafta Iraklı liderlerle telefonda görüştü. Özellikle Talabani ve Mesut Barzani ile aşırı samimi ilişkileri vardı. Barzani mesela torunlarının tek tek isimlerini biliyor, tek tek doğum günlerinde hediyeler yolluyordu. IŞİD'in sahneye çıkışıyla Suriye Kürtleri ve YPG ile ilişkileri de arttı. Geçenlerde Savunma Bakanlığı aday gösterdiği siyah Amerikalı Lloyd Austin o yıllarda CENTCOM'un komutanıydı. Irak'taki Amerikan güçlerinin komutanıydı ve YPG ile askeri ilişki ve sevkiyat onun döneminde başlamıştı. 2008'de Obama'nın başkan yardımcısı olarak ortaya çıktığında Biden, Türk düşmanı manşetleri işte bu nedenlerle basında yer aldı. Biden tüm diğerleri gibi Kürt, Yunan, Ermeni ve İsrail savunucusu bir senatör olarak biliniyor ve PKK sever olarak biliniyor. 2015'te Barzani Beyaz Saray'a davet edildi ve Biden'la Davos zirvesinde bir araya geldi ve Barzani ona büyük bir konuşma yaptı. Yani Kürt milletinin en büyük dostu Biden diyerek seslendi. Beyaz Saray'ın yeni başkanı Biden 2003'te İran işgalini hararetle savunanlardan biri ayrıca. Kariyeri boyunca İsrail'in Filistin saldırganlığına hoşgörüyle baktı ve tabii Afganistan işgalinin devamlılığını da savundu. Biden-Trump döneminde Kürt politikalarını eleştirmişti ve demişti ki 2017'de keşke daha fazla bir şeyler yapılabilse. Siz Beyaz Saray'daydınız, siz neden bir şey yapmadınız diye soran basın mensuplarına da yapsaydık İranlılar ve Türkler bizi çiğ çiğ yerdi, bize saldırırlardı, savaşa girerdik demişti. Sonra bu çekingenliğin üzerinden attı. Başkanlık yarışına girerken 2019'da Trump'ın Suriye'nin kuzeyinden çekilmesini şiddetle eleştirdi ve Trump YPG'yi Türkiye karşısında yalnız bıraktı. Bu affedilemez dedi. Bunu da bir not edelim. Özetlersek Amerikan siyasetinde devamlılık esas. Demokratlar da Cumhuriyetçiler de el ele kol kola. Biden'la çalışan 20 çalışma grubu içinde demokratlar kadar Cumhuriyetçiler de var.
Yani diyoruz ki bu topraklara yakışır ağır başlıkta yorumlar yapalım ve dünya haberlerini doğru okumak için bilgilenmek, araştırmak şart. Bunlara önem verelim. Obama seçilince Amerika'nın başına Müslüman başkan geldi diye 40 koyun kesen ya da bunun sempati avcılığı olarak kullananlar çantasından çıkardığı Kürt, Ermeni, Patrikhane, İsrail konularını duyunca buruldular. Acaba ne bekliyorlardı? Kabile ülkesi gibi kendi yakıştırdıkları şeylere inanıp burulmak da neyin nesi? Mesela büyük depremde Clinton'un kucağına bebek verip burnunu tutarken fotoğrafını çekip çocuk 10 yaşına geldi deyip Clinton'u ananlar veya Kamala'nın demokratlığından dem vuranlar daha çok şaşıracaklar. İşin özü nedir biliyor musunuz? Şu meşhur CAATSA var ya, malum o bir kısaltma. CAATSA. İşin özü Amerika-Türkiye ilişkilerinin özeti CAATSA'nın çevirisi. Önce bilmeyen kardeşlerim için CAATSA yani İngilizcesiyle Countering American Adversaries yani düşman, hasım, Through Sanctions Act. Yani Amerika'nın yaptırımlar yoluyla düşmanlarıyla mücadele etme yasası. Yani şunu bilelim, yerimiz belli. Yerimizin ismi konmuş. Adam düşman diyor.